Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Bu videomda cevher çekilişi yapacağız ve cevher çekilişinin yanında da bir tane arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. Onun da çekilişini yapacağız. Şimdi çekiliş şartlarına geçmeden önce oyunla ilgili birazcık yine konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki çarpı etkinliği geldi mavi taşlarda. iki çarpı etkinliği maalesef taşım yok. dört tane var. Bir önce yani geçen hafta on çarpı etkinliği vardı. Elimde altmış yetmiş tane yakın taş vardı. Hepsini açtım. Bir tane efsanevi kahraman geldi. Onu göstereceğim ama şu an dört tane mavi taşım var. Onu açacağım. iki çarpı etkinliğini de taş açmadım demeyelim arkadaşlar. Taş açalım yani. Elimizdeki taşları açalım. iki çarpı etkinliği de şimdi normalde e, epik çıkma şansı yüzde sekiz iken mavi taşlarda yüzde on altıya çıkıyor. Efsanevi çıkma oranı da yüzde sıfır nokta beşten yüzde bire çıkıyor. İhtimaller düşük efsanevi çıkma oranında iki çarpı etkinliği olsa da dahi, ama epik çıkma oranı biraz daha iyi. Evet, şimdi arkadaşlar dört tane mavi taşımız var ve onu açalım öncelikle. Sonra geçen hafta almış olduğum on çarpı etkinliğinde almış olduğum kahramanı göstereceğim. Sonra da e, bu yapmış olduğum çekilişin, cevher çekilişinin şartlarını söyleyeceğim ve bir tane de takipçi hesabı çekilişine kimler katılabilecek onu söyleyeceğim ve bu şekilde devam edeceğiz. Uzun zamandır video paylaşamıyordum, artık yavaş yavaş video paylaşmaya da çalışacağım arkadaşlar. Günlük video paylaşmaya başlayacağım. Evet, bir tane nadir kahraman geldi. Evet, yine açalım bir tane daha. Yani fazla taşım yok. Cevherimi de geçen hafta harcadım. Normalde video hazırlayacaktım taş açarken ama E, dedim bu sefer de e, videosuz hazırlayalım, belki bir şey çıkar. Ama yine iyi kötü bir tane efsanevi kahraman çıkmıştı. Evet, iki taşımız kaldı, açalım. İki taşımızdan bir epik geldi, güzel. Evet, bu epik, şöyle inceleme notlarına bakalım hızlı bir şekilde. Yani dediğim gibi epik çıkma oranı yüzde sekizden yüzde on altı, epik çıkma oranı iki çarpı etkinliğinde mavi taşlarda artıyor. O yüzden iki çarpı etkinliğinde özellikle oyuna yeni başlayanlara devamlı olarak tavsiye ediyorum. iki çarpı etkinliklerinde taşlarınızı açın diye. Gördüğünüz gibi en azından dört tane e, mavi taşa iki tane epik kahraman aldık. İyi kötü. Tabii benim bunların işim, yani benim işime yaramaz bu kahramanlar ama oyuna yeni başlayan arkadaşların epik kahramana bile ihtiyacı var arkadaşlar. O yüzden iki çarpı etkinliklerinde taşlarınızı açın. Evet, şimdi gelelim geçen hafta kazanmış olduğum, evet şöyle çıkalım buradan. Geçen hafta hangi kahramanı kazanmıştık onu göstereyim sizlere. Geçen hafta e, yani altmış tane taşa yine beklentimin altında bir kahraman verdi. on çarpı etkinliği vardı geçen hafta. Valkür için taş açtım açıkçası ama hiç yanından bile geçmedi Valkür'ün arkadaşlar. Brogni geldi. Yani güzel bir kahraman mı? Bence çok güzel bir kahraman. Özellikle şu becerisi benim çok hoşuma gidiyor. Hani bunu birçok yerde kullanabiliriz. Dezavantaj bloklamayı da üç turda bir veriyor. Atak arttırma ve kalkan veriyor. Yani iyi kötü kullanılabilir. İyi kötü demeyeyim, hatta bayağı güzel kullanışlı bir kahraman. Clan Boss'ta dezavantaj bloklama yapan bir kahraman olarak kullanabilirsiniz. Destek türü bir kahraman ama vurduğu hasarlar falan güzel çıkıyor. O yüzden şimdilik böyle idaretenlik elimde olan kalıntılardan yükseltil, yani yükseltilmiş kalıntılardan kuşandım. Yani oranları istediğim gibi olmadı. Bunu değiştireceğim tabii ki. Ustalıkları açık değil. Daha kahramanı kasmadım, ustalığını açmadım. Sadece becerilerini kitapladım ve elimdeki mevcut kalıntılar da grup savaşlarında kullanayım diyerekten taktım, öyle duruyor. Bunun da videosunu ilerleyen zamanlarda hazırlayacağım sizlere. Evet, gelelim şimdi cevher çekilişimize arkadaşlar. Cevher çekilişimiz bildiğiniz gibi her ay oluyor kanalımda. Her ay on tane arkadaşımıza beş yüz kırkışar tane cevher veriyoruz. beş yüz kırk cevher bence az mı? Bence yani az değil ama çok da değil. Ama bedavadan gelen bir cevher, yani on tane arkadaşımıza vereceğiz. O yüzden katılmanızı tavsiye ederim. beş yüz kırk cevherin üzerini tamamlarsınız. Ee, bir tane ustalık açarsınız kahramanınıza. Veyahut işte taş alırsınız, mavi taş iki çarpı etkinliğinde açarsınız. Gördüğünüz gibi dört tane mavi taş açtım. iki tane epik geldi gibi gibi birçok yerde enerji alırsınız. Enerji çok önemli. Benim tabii enerjim bayağı birikti. Siz enerji alırsınız, enerjiler kullanırsınız işte ona benzer görevlerde, vazifelerde, turnuvalarda, etkinliklerde falan çok fazla işinize yarayabilir. O yüzden katılmanızı tavsiye ederim. Hatta katılmanızı tavsiye ederim ve şunu da rica ederim sizden arkadaşlar. Grubunuzdaki arkadaşlarınıza, klan, boss, klan grubunuzdaki arkadaşlarınıza vesaire e, bu çekilişlerden haberdar ederseniz de çok mutlu olurum. En azından belki sizin sayenizde o arkadaşlarınız da kazanmış olur. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? on tane arkadaşımıza beş yüz kırk tane cevher vereceğiz arkadaşlar. Bunun altı tanesi tüm abonelerimize olacak. dört tanesi de özel üyelerimiz olacak. Yine özel üyelerimiz topluluklar kısmından katılacak. Onlar topluluklar kısmına katıldım yazmaları yeterli olacak. Ve e, tüm abonelerimiz de bu videonun altına katıldım yazmaları yeterli olacak. Videoyu beğenip kanalıma abone olan herkes katılmış oluyor arkadaşlar. Yani ayrıcalık yok. Herkes katılabilir gönül rahatlığıyla. Peki takipçi hesabı inceleme çekilişine kim katılacak? Arkadaşlar bildiğiniz gibi takipçi hesabı inceleme çekilişlerim yani şu eskilerden bir iki ay önce çok seri bir şekilde gidiyordum. Haftada iki üç tane hesap inceleyebiliyordum. Ama şu ara pek fazla vaktim olmadığı için hesap inceleyemiyorum. E ama bu çekilişten sonra artık yavaş yavaş takipçi hesabı inceleme çekilişlerinde başlayacağım. Bu çekilişle kazanan arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. Geçemediği bölümleri geçeceğiz. Takılmış olduğu vazifeyi geçeceğiz. Veyahut ölüm, e, klan boss takımı yoksa klan boss takımı yapacağız vesaire vesaire, kalıntılarını düzelteceğiz gibi bir video olacak. E, bu çekilişe de sadece özel üyeler katılabilecekler arkadaşlar. Özel üyeler de yine topluluklar kısmına katıldım yazarlarsa hem çekiliş, cevher çekiliş için katılmış olacaklar.
Hem de takipçi hesabı inceleme çekilişi için katılmış olacaklar. Arkadaşlar topluluklar kısmı benim bana e, katıl butonundan destek olan arkadaşlar için kullandığım bir bölüm. Topluluklar kısmından e, katıldıklarında e, bu katıldan bana destek olan arkadaşlar birçok ayrıcalıklardan yararlanabiliyorlar. Sizler de bu şekilde ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katıl butonundan bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Böyle haftalık olarak çekilişlerimize de başlayacağız yakın zamanda. Hesaplar hediye ediyorum, bildiğiniz gibi ölümsüz takımlı hesaplar çekilişleri yapıyorum. İşte beş altı tane hesaplar hediye ediyorum. Çekilişlerle tabii ki. O çekilişlerde de özel üyelerimize ayrıcalıklar yapıyorum. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, ee, bu katıl butonundan destek olan arkadaşlarımıza devamlı olarak bir ayrıcalığımız olacaklar. Bildiğiniz gibi takipçi hesabı inceleme çekilişlerinde sadece katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızın arasında yapıyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video olsun. E, ilerleyen zamanlarda artık videoya başladım. Bu şampiyonların, kahramanların rehber videolarını hazırlayacağım. Çok değişik ölümsüz takımlarla yine karşınızda olacağım. Buna benzer güzel taş açma videolarımla dayanamadım. Geçen hafta taşları videosuz açtım ama bundan sonra taşlarımı biriktirip videolu bir şekilde güzel kahramanlar alma dileğiyle e, yine taşlarımı da açacağım arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde uzun zamandır video paylaşmıyorum tabi haliyle ama oynamaya devam ediyorum oyunumu. Ara ara giriyorum, e, görevlerimi, günlük görevlerimi vesaire yapıyorum. Klan boss'a vurabilirsem klan boss'a vuruyorum vaktim olursa. O şekilde gidiyoruz ama şöyle kahramanlarımı hızlı bir şekilde göstereyim. Çok yani güzel kahramanlarım var ama bir dünya eksik daha. İstediğim efsanevi kahramanlar, epik kahramanların birçoğu var ama bir insan yen olursa çok güzel olabilir. Savaş dökümcüsü olursa çok güzel olabilir. O tarz hiçlik türü epik kahramanlara da ihtiyacım var ama çok fazla efsanevi kahramana hala ihtiyacım var. Elimde güzel kahramanlar var. Birçok yerde beni götürüyor. Şu an için Batman tarzı bir ölümsüz takımım var. Kanalımda videosu var. Bir e, şeyle yaptım onu da. Arayıcı muhalif ve e, Sir Nicholas ile yapmıştım. İşte onun yanına Şişko Fare kim var? Fine'yi kullanıyorum arkadaşlar şu an için. Ve Ultra Kabus'a bir K ile son sandığı alıyor. Tabii renk değiştirdiğinde sıkıntılı oluyor. Diğer renklerde çalışmıyor maalesef ama mor renkte çalışıyor. Mavi renkte de çalışıyor ama mavi renkte hasarım düşük maalesef. Ama mor renkte Ultra Kabus'a yetmiş iki yetmiş üç milyon bir hasar vurabiliyorum bu takımla. Kanalımda videosu var, izleyebilirsiniz. Yani yeni çıkan daha efsanevi kahramanlarım da var açıkçası. Yani bunları da kasıyorum yavaş yavaş. Mahzenimde de bayağı var. Yok değil yani, var. Çıkıyor yani, şanssızız ama yine çıkıyor arkadaşlar ara ara. Evet, şöyle göstereyim. İkinci büyük un çıktı. Onu mahzende bekletiyorum. İlerleyen zamanlarda bildiğiniz gibi söylemişlerdi. Bir buna benzer iki tane elinde efsanevi kahramanlar olanlar işte veya epik kahramanlar tam bilmiyorum ama bu şekilde iki tane kahramanlar olanlar için bir e, yeni bir güncellemede, ilerleyen zamanlardaki güncellemelerde bir çözüm bulacaklarını söylemişlerdi. Belki ne olur beş tane efsanevi kahraman koyup bir tane efsanevi kahraman alma gibi. O yüzden bekletiyorum bu ikinci efsanevi kahramanları da. Sizleri de bekletin. Sakın kitaplamayın arkadaşlar. Yani kitaplamayın dediğim işte ikinci ana efsanevi kahramanımız Büyük Hun'a bu ikinci Büyük Hun'u kitap olarak veriyorlar becerisini ama vermeyin artık bu saatten sonra hele hiç vermeyin. Epik kahramanlar bayağı var. İkişer üçer tane, yani istemediğim bir dünya epik kahraman çıkıyor ama istediğim bir tane efsanevi kahraman çıkmıyor maalesef. Oran düşük. Ama çıkaracağız. İnanıyorum güzel şeyler olacak bu hesapta da, hala daha yolun başındayım ben. Yolun başındayım arkadaşlar. Kasıyorum ve kasmaya da devam edeceğim. Çok güzel takımlar yapmak için, çok güzel videolar hazırlay- hazırlayabilmek için de durmayacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz RAID Shadow Legends oyununda oynamaya. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde oldu. Çekilişe söylediğim gibi katılın. Tavsiye ederim. Yani en azından cevher kazanırsınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum videonun sonunda. Birçok arkadaşımız bildirimleri hala açmıyor arkadaşlar. Bakın bildirimlerinizi açın. Çünkü videoları paylaşıyorum. Videoyu paylaştıktan sonra kazananı belirliyorum ama kazanan bize ulaşmadığı zaman ne oluyor? Onun cevher paketini başka ikinci yedek talihliye veya işte birisine hediye olarak direkt veriyorum arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle bildirimlerinizi açın. Videoyu paylaştığımda bir gün bekliyorum. Bir günün sonunda dönüş yaparsanız, e, oyuncu kimliğinizi yazarsanız bize oyuncu kimliğinizi alıp e, cevheri gönderiyorum ama yazmazsanız da başka arkadaşa gidiyor cevher paketiniz. O yüzden bildirimlerinizi açın. Bu arada katıldım yazın sadece. Oyuncu kimliğinizi yorumlara yazmayın arkadaşlar. Oyuncu kimliğinizi yorumlara yazdığınız zaman YouTube onu ister istemez engelliyor yorumunuzu. Yani ben onaylasam da yorumunuzu engelliyor, altta görünmüyor. Bunun için sadece katıldım yazın. Kazanan arkadaşlar da oyuncu kimliğini açıklamalar bölümünde bulunan Discord grubumuzdan Metin kardeşimize gönderebilir. Veyahut Discord kullanmıyorlarsa yine açıklamalar bölümünde bulunan Instagram linkinden bana e, oyuncu kimliklerini gönderdiğinde e, cevher paketini kendi hesaplarına yükleyeceğiz arkadaşlar. Bu çekilişimiz toplamda sadece ve sadece iki gün sürecek. Bugün günlerden cuma. Muhtemelen pazar günü akşamı son olur. Videoyu paylaşırsam eğer bugün. Pazar günü akşamı son olur. Pazartesi günü sabahtan da hesaplarınıza cevherler gönderilir mi? Hayır, göndermez. Çünkü bir gün bekleyelim değil mi? Yani kazandı. Belki videoyu bir gün sonra izleyebilir. O yüzden salı günü, kesinlikle salı günü sabah hesaplara gönderilecek. Ama cevher çekilişinin sonucunu pazartesi günü açıklarız. Salı günü sabahtan da hesaplarınıza göndeririz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.